Günaydın, ben Seda Öztürk. FinansHub'la günlük piyasa bültenine hoş geldiniz. Küresel piyasalarda ABD-Çin görüşmesi ve büyük ticaret planı doğrultusunda ABD Birleşik Krallık Anlaşması beklentisiyle genele yayılan alımları izliyoruz. Ekonomik takvimde bugün iç tarafta saat 10'da finansal araçların reel getiri oranları istatistikleri gelecek. 2 Mayıs ile biten haftanın istatistikleri geliyor olacak. Saat 17'de hazine nakit dengesi verisini alacağız. Global tarafta ise saat 14.30'da İngiltere Merkez Bankası faiz kararı var. 25 baz puanlık indirim bekleniyor. Emtialar özelinde jeopolitik ve ekonomik gerginlikten yararlanan ons altın 3400 dolar üzerinde kalıcılık için güç kazanmaya çalışırken 62 dolar altında kalmaya devam eden Brent petrol izliyoruz. Endekse bakacak olursak dün sınırlı alımlarla yatay seyir sürdürürken seans sonunda BOFA'dan gelen makroekonomik raporun ardından satıcılı seyre döndü. Yeni günde globalin etkisiyle tepki alımları izlemeyi bekleyebiliriz ancak iştah halen sınırlı kalmaya devam ediyor. Bugün için yukarıda 9200 ve 9320, aşağıda ise 9000 ve 8850 seviyelerini takip ediyor olacağız. Hepinize mutlu ve bereketli bir gün dileriz.